Merhabalar. Biz bugün sizinle evde küçük bir tırtıl yapacağız. Bunun için malzemelerimiz bir adet küçük çorap, elyaf veya bunun yerine siz pamuk da kullanabilirsiniz. Bir tane pirit, 4 adet veya 5 adet çorabın büyüklüğüne bağlı paket lastiklerimiz var. Tabii siz bunu saç tokası olarak da elinizdeki malzemeleri kullanabilirsiniz. Bir adet şönül çubuğu ve iki tane de oynar göz. Yine oynar göz yerine evdeki düğmeleri de kullanabilirsiniz. Veya başka şeyler, kağıttan da kesebilirsiniz küçük daireler halinde. Şimdi yapım aşamasına geçiyorum. Önce çorabımızın içine elyafı dolduruyoruz. Çocuklarımız bunu kolaylıkla yapabilecektir. Önüne siz koyun, onlar doldursunlar. Ellerinde güzel bir oyuncak olacak bu. Kendi oyuncaklarının içine yeni bir oyuncak daha katıyoruz. Hem aynı zamanda kendileri yaptıkları için de daha sevimli gelecek. Evet, bu şekilde. Şuradan paket lastiğimizi şu şekilde bir boğum yapıyoruz. Ardından diğer paket lastiklerimizi bu şekilde. Dediğim gibi siz evde saç tokasını falan veya başka türlü şeylerle de mesela bunu iple de bağlayabilirsiniz. Biraz sıkı yapıyorum. Boğumlar daha belirgin olsun diye. Evet. Buradan geçirelim. Evet. Tırtılımızın boğumları oluştu. Şimdi şu şekilde şönil çubuğumuzu şöyle bir defa çevirelim. Çocuklarımızın eline batmasın diye şuraları şu şekilde kıvırıyorum. Dediğim gibi isterseniz bunu siz böyle kağıttan da yapıp buraya yapıştırabilirsiniz. Şimdi de gözlerini yapıştıralım.
Evet.